Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün üçüncü bölümü oynuyoruz. Tabii en son burada kalmıştık. Ha, bir de bilmiyorsanız mızrak güncellemesi gelmiş. Bu sefer yanımda ateşler ya da kartallar yok. Ama Mertcan arkadaşımız var. Hadi başlayalım o zaman.
Evet. Neredesin?
Bayağı madendeyim ben. Ben yanına geldim. En son ben Iron Cutlass falan filan ürettim. Arkadaşlar. Evet, heh, şu anda iyisin. Ben de boğulmuş zombiyim. Gelin neyse başlayalım. Mızrak güncellemesi geldiğine göre önce olarak ben bir mızrak üreteyim. Çünkü mızrak iyidir. Var be. Crafting table koysana. Helal. Ha arkadaşlar, bu arada Mertcan hasta, o yüzden videoda biraz öksürebilir. Aha, mızrak. Arkadaşlar bu bölümde denize açılacağız da zombalak ordusu geliyor.
Neyse sudan buradan
Arkadaşlar mızrak güzel duruyor.
Ama niye öldün?
Hayır gelme. Heh.
Tepe kalkıyor.
Oo! Lan. Bu arada mızrak güzel duruyor elimde. Ben senin yanına geleyim.
Oğlum demir kılıcı var ama.
Düşür. Lan. Heh. Mızrak güzel ha. Buna yeni gelen launch ve şeyi basacaksın böyle. Keskinlik beş, bir de at üzerinde. Bu daha uzaktan vurabiliyor değil mi? Oo. Lan. Vur. Neyse.
Mızrak iyi ha. Hem... Aa nasıl? üç vuruyor mızrak. Allah. Allah. Yağmura gelemez ki Enderman. Bu mızrak çok uzaktan vurabiliyor. Arkadaşlar bu bölüm dediğimiz gibi denize açılacağız. Değil mi Mertcan?
Evet.
Şimdi önce denize açılmak için biraz coin falan filan falan. Ama Creeper geliyor.
Allah.
Trapdoor lazım bize. Trapdoor, trapdoor, door.
Ben de yaptım gidelim.
Dene dene. Yasak değil.
Ya.
Mertcan bana biraz odun kazar mısın?
Kazayım da benim baltam kırılacak. Kırılmak üzere sıfır.
Mızr mızrakla vursana. Ama yakın saldırıda söyleyeyim üç vuruyor. Oo. <laughs> Çok iyi ya. Battle Combat. Şimdi helal. İskelete şeyle dalacağım, ciritle.
Ya Allah. Bismillah. Sana bot mu çağırdın? Ne yaptınız?
Çağırmıştık. Sonra kartal zortlattı bizi. Aha. Gel öldürelim bu boss'u ya. Birinci bölümü öldürememiştik. Şimdi yeni Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ya bu Enderman değil mi?
Allah
Ne- neden şeyden hasar almıyor ya? Murdan.
Allah. Zaten gitti.
Aa, sen vuruyor musun? Allah. Yandaki kollara, yandaki kollara. Bak şimdi.
Allah.
Bak Enderman git. Yürü git.
Allah! O ne be? Mutant Creeper gibi bir şey vardı.
Ne biçim bir şey?
Keşke şu ha hançerle mızrak kombosunu yapabilsek.
Ben de korkuyorum ben.
Allah! Ulti multi bastı, bir şeyler yaptı. Ya Allah! Son saniye bir kritik vuruş attım da zorladım sonra. Bak iskelet. Heh. Arkadaşlar bir tık fazla ölmüş olabiliriz. Ama bundan düşen eşyalar gerçekten güzel. Hayır! Hadi son one two canı. Haydi inşallah. Ya. Şöyle bir combo deneyebilirim.
Güzel
Ya olmadı ya.
Ya güzel
Aa. Keşke öyle bir mod olsa. Eşek bitkisi. Ya şu mızrağı keşke fırlatabilsek.
Aa, ölüyor, ölüyor, hadi. Tamam,
Ben de öldü öleceğim. Hadi adam adamın son bir buçuk canı falan. Ama bütün endermenler korumaya geçti. Uf bak. Tam endermenleri temizleyelim yanındaki. O X P ordusu. Allah! Gel kaçalım bence buradan.
Evet, yatakları al.
Ben şey deneyeceğim. Mızrak kayıyor diyorlar ya. Onu deneyeyim ben. Bekle, Creeper'e mızrakla gireceğim. Lan sana mızrakla girdim. T P'len. O P değil misin?
Lan oput mu? Ha, O P oldun mu?
Evet.
Şey deneyeceğim. Neyse arkadaşlar, dediğimiz gibi şey toplayacağız bu bölümde. Bunları kullanırız.
Biz on dört dakika boyunca boş boş konuşuyor olabiliriz.
Evet. Arkadaşlar şimdi odun toplayalım. Mertcan bana bir od- bana birkaç odun getirir misin? Senin baltan vardı diye hatırlıyorum.
Kırıldı ki. Bir canı vardı. Oraya gitti.
Hani şey oluyordu, mızrak oldu mu şu anda? Ha, oldu. Daha fazla hasar vuruyor gibime geldi de neyse. Şimdi bir crafting table lazım bize. Ama öyle okunmuyor. Crafting table. Neyi atayım ha?
Ben sana bir hediye vereceğim.
Bekle. O creeper sandığından kesin ama neyse.
Yok. Yok, troll şey değil o. Troll şey değil. Ah.
O gün. Kaç vuruyor?
Yarım kalp.
Toprak kılıcı adı da zaten. Yan gerçek bir şey sandım ya. Lan.
Bu arada bosslar neler düştü?
Anlatacağım da yün lazım. Aha.
Buradan var.
Bu neden coin'den alıyoruz ki?
Burada kal.
Bom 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 bom. Ya bir ölmedi.
Beni bir iki dakika bekle.
Okey. Bir tek bir coin pile lazım. Hemen geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bir sıkıntı olmuştu. Biz şey sessizdeymiş telefon. Biz bil ay işte şey biz bilmiyorduk. Şimdi baştan arıyoruz orayı. Mertcan bize şey vermişti. Şu Bitcoin Pile'dan. O
Bitcoin, evet Bitcoin.
Evet, Bitcoin kesinlikle doğru. Ondan verdi. Biz de tabii ki de bu kesinlikle kağıttan olan hiç görmediğiniz mükemmel gemiyi ürettik. Kesinlikle kağıttan. Şimdi gelin arkadaşlar deneyelim, görelim. Bin böyle dırdık olduk. Korsan Mizahdettin olduk. Eline hançer alınca gemi sanırım daha hızlı gidiyor da. Ha, mutant.
Oraya hiç yavaş.
Oo, bir tane korsan gemi var. Allah bize çarptı. Aklıma bir şey geldi. Nerede o korsan gemi?
İskelet kampı var. Ben oraya
Ya hasar yemedi gemi. Neyse ben de gemiyi bıraktım. Ama orası biraz zor değil mi? Altınlarını al kaç. Arkadaşlar bilmeyenler için iskelet kampında manyak gibi iskeletler oluyor. Hepsi korsan iskelet. Bunların altınları falan filan oluyor. Biz de alıp kaçıyoruz korsan Mizahdettin gibi.
Allah! Öleceğim. Şaka
Aldım aldım. Çabuk gemiye bin. Arkadaşlar işte is o yeni gelen Nautilus var.
Hadi.
Aa.
Ne dedi hiç anlamadım ama neyse. Korsan Misadettin geliyor, beni bekle. Arkadaşlar bu cannonball'lardan sadece iki tane var, beni bekle. E, bunları ateşleyeceğiz korsan. Ne zaman ateşleyelim? Ya olmuyormuş. Yelkeni kapattın.
Aç.
O. Şimdi bir sihirbazlık yapacağım. Senin elinde kazma ve kalkan var. O jungle. Arkadaşlar bilmiyorsanız ben jungle çok severim. La jungle'da dur. Jungle'ımı ver bana.
Ama Emir Raptor dünyası anlatsana.
Arkadaşlar biz Raptor dünyası diye manyak bir şey oynuyorduk. Arkadaşlar bir sıkıntı oldu da hemen düzelttik. Şu
Benim mağaraya girmem gerek.
eşya ister misin? Bu bizim geçenki yer değil mi? Böyle bir şey var mıydı be? Bomba atıyor.
Aa, mızrağın bu vuruşu kritik diye mi sayılıyor? Allah. Allahu Ekber. Tamam gelme. Ya şu bedrock iskeletleri kadar gıcık bir varlık yok ya.
Ona iskelet
Aa! Lan adam sniper gibi. Allahu Ekber. Ben yapmadım bu arada. Benim kopyam yaptı.
Kopya mı var senin?
Var ya. Lan. Ben zaten Emir'in kopyasıyım şu anda. Vuramazsın ki.
Ya,
Allah!
ya ben şansım.
Sakın ölme. Sen oyunun başında üretmedin mi hançer? Ben oyunun başında ürettiğim hançeri kullanıyorum hala.
Ama ben de şey
Aa! Aa, çabuk ışınlan. Garip bir varlık geldi. Kor Spor Wolf. <laughs> Lan. Hepimizi... Aa, kurtlar dalıyor buna. Aferin. Hadi sakinleş.
Gelsene, ben jungle'dayım.
Tamam.
Şuraya sen mükemmel ağaç evi
Dört, dördüncü bölüm ağaç ev hakkında olur. Ne, neyse arkadaşlar, bu bölüm uzadı, uzadı, u, uzuydu, uzadı, uzadı, u, uzadı uzayacak. O yüzden biz bu bölümü kapatalım. Neyse hadi güle güle.